Ve emru bis-sivak. Misvağı emretmesi. E şimdi adam diyor ben diş fırçası yerim. Ya kardeşim sen yine diş macunu kullanıyorsan yap onu. Ama bu misvak sünnetinin yerine geçmez. Çünkü burada yetmiş rekattan eftal oluyor. Misvakla aldığın abdest. Bazı hadislerde namazdan evvel misvak kullan. yetmiş rekattan eftal oluyor. Ama abdestte misvak kullanırsan ne oluyor? O abdestle ne kadar namaz kıldıysan hepsi yetmiş rekattan eftal oluyor. Cibril bana misvağı o kadar vasiyet etti ki hatta hiftu ala adrasi. Azu dişlerimin bile kökü kazınacak diye korktum. Yatmadan evvel son sünneti misvaktı. Yataktan kalktı, ilk sünneti misvaktı. Birisi ölümüne yaklaşırsa bile ona bile misvak kullandırın. Ruh çabuk çıkar, kolay çıkar, iman selametine vesile olur. Ela inne efvâkum turukun lil Kur'an fetayyibuha bissivak. Kur'an'a başlamadan, bir zikir yapacağız, zikre başlamadan ağızlarınız Kur'an yollarıdır. Misvakla onları tertemiz ediniz. Sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Mâ zâle Cibrilü yusîli bisivak. Cibril bana o kadar vasiyet etti. Misvak misvak farz edecek diye düşündüm diyor. Artık farz edecek herhalde.